Ah Zippo'cum bir de içinde dolu verseymiş. Neyse bunun kutusu da sonuçta lazım. Kutusunu satarız abi. Ya da bir gün bir tane orijinal Zippo buluruz. Onu içine koyarız çünkü faturası falan burada. Şöyle bir tane Rebul kolonya var. Şunun ne olduğunu çözemedim ama. Başka bir çöpe ayırdım. Ellerim çok doluydu. Yani plastik falan vardı elimde. Ondan çöpten çıkartırken bunları göstermek. 3 tane mouse bağlantıları hepsi yerinde sağlam. Bununki içinde. Tabii çünkü kapağını ben kapattım. Bir de şu patron kalemleri var. Birisi dolma, birisi böyle tükenmez oluyor ama bunda bir mühür damga yok. Bazen şunların gümüş oldukları var. Şu da yani balık oltalarına yem bağlama misina ipi var ya. İğnenin ucuna yemi taktıktan sonra geçirdiğiniz daha sıfır kutusunda. Artık içinden bir Japonya'da mı bir yerden almış gelmiş arkadaş. Bunlar da torbaya. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar efendim. İşe başladık gördünüz. Şimdi yavaş yavaş uzuyoruz, gidiyoruz. <laughs> Neyse. Ürünler iyi kötü birkaç videodan beri biraz az çıkıyor. Farkındayım. Ama ne çıkıyorsa onu gösteriyoruz. Yani doğaçlama gidiyoruz. Yani kenardan köşeden bir ürün bulup işte evden sağdan soldan şeyler bulup videonun içine koymuyoruz. Dediğimiz gibi doğaçlama. Bugün nasipte ne çıkıyorsa onlar. Ama yavaş yavaş oturuyor. Yani LEN Çöpçü serisi bu seri şu an 700-800'leri falan gördü izlenim olarak. Bakalım sizlerin sayesinde illa inşallah daha güzel noktalara varacağız. Pazar videoları iyi gidiyor. 1000 izlenimlere yaklaştı. Ama abi şöyle bir abone sayısında biraz daha bir yükselişe geçmemiz lazım. Yani kendi çabamla bit pazarında ya da tanıdıklarıma, eşime, dostuma sağ olsun onlar da kime söylesek, hele ki bit pazarında ürün alan, almayan, tanıyan, tanımayan herkese orada bir <laughs> yapışıyoruz abi şöyle bir abonelik konusunda. Şöyle dediğimiz gibi hani her zaman verdiğimiz notta abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Yeni içerik, ikisi de Türkiye'de olmayan içerik. Ya bit pazarına tezgah açıp satış yaparken video çekmek ve LEN Çöpçü serisi Türkiye'de bu iki içerikte yok. Daha farklı, daha yeni içerikler, hiç görülmemiş, hiç duyulmamış içeriklerle zamanı var, biraz da az kaldı. Hadi başlıyoruz. Bunu göstermeden edemeyeceğim abi. Her gün aynı saatte yolumuzu gözleyen birisi var aşağıda. Dur gidiyoruz yanına. Ben seni götünden tanıdım. Baktım lambanın oradasın. Memi. Ne oldu? Acıktın mı sen? Gel, gel seveyim, gel, gel. Gel aslanıma benim be. Gel koçuma benim be. Dur bakalım sana da bugün bir yemekler gelir. Şu an saat 6. 6'yı 10 geçe, 20 geçe her gün arabanın dibinde burada bizi bekliyor. Adamsın sen be. Ulan 2 sene geçti gelmedik. 2 sene sonra ilk görüşte tanıdı bizi. Aslan parçası. Hadi bakalım başlayalım artık. Yani yarım kilo büyük ihtimal. İkisi 1 kilo. Bu sporcuların kullandığı ağırlıkları var ya. Allah bereket versin.
Abi şöyle çok güzel bir çakmağımız çıktı. Taşı yok. Büyük bir ihtimal gazı da yok zaten. Daha DuPont değil zaten de. Ama okuyamadım. Şuna bir yakından bakacağım. Edit'te yazarız ne olduğunu. Bir tane iğnelik diyeyim ben size. Teneke metal iğnelik kutusu çıktı. Abi şöyle çok farklı direksiyonlu. Hatta bak direksiyonu çevirince tekeri de dönüyor. Ağaçtan bir tane araba yapmışlar. Acaba ne için yapmışlar? Evet, tekerler dönüyor. Bayağı bir emek harcanmış buna. Güzel, farklı bir şey. Ben de daha önce böyle bir araba oyuncak görmemiştim. Direksiyon aktif durumda, sağlam çalışır durumda. Acaba bir çocuğun projesi miydi, yani ödevi miydi okulda? Üstü falan da olsaydı bebek mebek belki falan oturur buna ama çok değişik. <laughs> Maviye boyamışlar. En sevdiğim mavi beyaz. Tabii ki alıyoruz. Bugünü de bitirdik. Saat gece 12'yi yaptık. Yarın devamı geliyor tabii ki. Çünkü az ürün çıktı. Hadi bakalım. Yarın sabah görüşürüz. Ümit günaydın.
Günaydın.
Bugün biter mi?
Biter abi.
Biter. Bugün haftanın son günü. Cuma günü. Abi ikinci gündeyiz. Dur güneş patlıyor. Neyse sabah 7, akşam 6'da biz iş başına devam. Hadi iyi sabahlar şimdiden. Akşam 6'yı yaptık. Daha güneş tepemizde. Biraz böyle terleye terleye varacağız. Hadi başlıyoruz. İlk torba ilk şans diyelim. Takılar çıktı. Şunları bir karıştıralım. Anahtar var. İnşallah içinde gümüşler buluruz. Taş da ne taşı acaba? Şöyle bir takı var. Dur karıştırayım. Çıkartalım bir şeyler. Bayağı bir takı var ama içinde gümüş yok hiç abi. Şöyle bir 925 ayarı yazan bir tane bulsaydık çok güzel olacaktı. Şu incelere çok umut ettim. Bunlar da değil. Çünkü çok parlaklar. Nasip bakalım. Belki başka yerden çıkar gümüş. Vallahi çok güzel bir ayakkabı çıktı. Hatta kendime bile düşündüm. Tabii ki yıkatıp temizletip. Ama her tarafından şöyle Japon'la yapıştırmışlar iki tarafında. Onun için aldığımız yere geri iade çöpe. Balıkçı bir arkadaşımız balığı bırakmış galiba. Şöyle oyuncak, hatta markası Sura. <laughs> Neyse okudunuz siz artık. Şöyle güzel bir sardalya. Bir tane de şöyle tüylü iğneli. 5-10 tane iğneli. Hadi bakalım. Galiba erkek parfümü. Burun marka da London. Yarım bir parfüm.
Allah kırık olmasa, merhaba bu arada. <laughs> Çok güzel bir tepsi. Polyester. Şu yanlardan kırılmış. Ama ya düşünüyorum alayım mı diye. Bunu buradan yapıştırdıktan sonra da bir görseli kalır mı kalmaz mı? Ben yapıştırmam da ben bunu alıyorum abi ya. Satarsak böyle satarız. 10 lira 10 liradır. Sağlam olsa güzel bir fiyatı vardı ama kırık olduğu için de artık alan arkadaş düşünecek. Şöyle Star Wars'un orijinal patiği. Hatta içerisi gözüküyor mu etiketi falan içinde. 38-39 numara aldık. Ama şu yani çaydanlık ağzı da ama altını bulamadık. Bayağı bir karıştırdık. Ne yapalım? Nasip. Heybemizi yüklendik gidiyoruz abi. Pazar eşyaları elimizde. Buradalar üstümüzde. Devam. Bu takıların içinden bir şey çıkar mı? İnşallah çıkar. Bir kutu takı var elimizde. Bakalım bugün takılardan gidiyoruz. Demiştik bugün takılardan gidiyoruz diye. Ses duyuluyor mu? Abo. Ama altın beklemiyorum ya. Gümüş gümüş. Biz gümüşçüyüz. Abi bunları şimdi ellemeyeceğim. Videonun sonuna bırakacağım. Arabaya koyayım. Çünkü hava kararıyor yavaş yavaş. Biz de lambayı daha yanımıza almadık. Bunları dediğim gibi en son akşam arabada gitmeden önce bir inceleriz. İçinden neler çıktığını gösteririz. İnşallah gümüş çıkar. Çünkü elim çok dolu. Şöyle bir tane yazı tahtası buldum. Yani ressam o ayaklı var ya eşeğe. Ama Efes Pilsen'in yazım tahtası. Ondan elim kalabalık. Araba biraz dolu. Hava da kararıyor. Ondan takıları en sona, videonun sonuna bırakacağım. Akşam işim bitince eve gitmeden önce takıları bir çıkartırız, bakarız. Düzgünlerini, güzellerini, sağlamlarını ayırırız. İnşallah içinde gümüş çıkar. Ezan da okunuyor. Aziz Allah. Bu eşeğe şimdi aklıma geldi. Benim kayınpeder. Ya biz YouTube'a ilk başladığımızda hatta onun kara kalem çizimlerini göstermiştik. Ya yağlı boya yapmak için de buna eşek mi diyorlar artık bilmiyorum ne diyorlar. Tam onun istediği bir şey. Şöyle biraz daha geri büyük zaten. Onun için bunu kayınpedere hediye edeceğiz. HTC'nin şu ekran, dış ekran kırık ama geri kalanı pili mili falan üstünde. Hangi model bilmiyorum. Ama dediğimiz gibi ekran, iç ekran değil dış ekran camı kırık. Samsung'un bir telefonu.
Mini büyük bir ihtimalle de. Ama hangisinin minisi onu bilmiyorum. Bunları ve esasında denemek lazım ama. Samsung'un nereden pili üstünde falan diye atacaksınız. Demin pili arka kapağı ayrıydı telefonla beraber. Oradan biliyorum. Bir tane de dur abi düşürmeyelim. Şunları da kırmayalım. Şöyle bir tane cep bilgisayarı çıktı. Ya cep derken bir zamanlar popüler bir şeydi de. Yok lan, cep bilgisayarı şeymiş bu. İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce seven elektronik sözlükmüş. Pardon. Bir ara cep bilgisayarı gibi bir şeyler çıkmıştı. Ne marka? Model No 1032. Neyse. 3 parça. Şöyle gösterirsek bize hayırlı olsun. Abi bir burç diyeyim size artık. Burç dolusu yazlık, kışlık kıyafet. Hepsi içinde. Ceketler, meketler falan var. Bunun ağzını kapatacağız. Bunu zaten bir hurdacı gelip bir aramış taramış. Bunu yarın gündüz evde ayıklamasını yapacağız. Şöyle omuzlar biraz beyazlamış hatta. Yok lan, modeli ben. Belki kendime göre de bir şeyler varsa onları da ayırırız tabi. Ama marka bu ürünler. Tudors XD, CMZ, gömlekler, kazaklar, tişörtler, mişörtler var. Dediğimiz gibi ceketler, meketler var. Bunu böyle komple kaldırıp götüreceğiz. Abi 4 sandalye, bir de şu arkada uzun 3 kişinin oturacağı bir sandalye takımı var böyle. Çöpün kenarına koyulmuş, yırtık mırtık, sökük yok. Biz bunları alalım, arabaya bırakalım. Zaten yakınız arabaya. Ayaklardan ayaklara yani yok abi, şu alt tarafında şurada bir çökme var da bir oturur bakarız. Eğer sağlamsa dördünü de alırız. İki sandalyeyi bir düz otura şimdi arabaya getirdik. Hatta tam bunları aldık, çıkartan arkadaşla denk geldik. Sağ olsun ona da söyledik, böyle bir şey yapıyoruz, böyle bir içeriğimiz var. Eğer hoşunuza giderse abone olmanızı isteriz diye kanalımızın ismini söyledik. Tam o gitti, bir bayan geldi. Satar mısın bunları dedi. Dedim satmak için topluyor zaten. Alayım mı almayayım filan, fotoğraf çekti, fotoğraf çekti kaldı. Ben dedim ya abla fazla bekleyemeyeceğim. Bunları dedim götüreyim, arabaya koyayım. Eğer istersen bana YouTube'dan ulaşabilirsin. Tabii bir abone daha kastırdık. <laughs> Şimdi bunları koyayım, diğer iki sandalyeyi alayım. Diğer iki sandalyenin bacak kısmından oynuyor. Götürürüz. Abla şimdi alacağım derse alacak. Bir arkadaşına fotoğraf çekti işte. Eğer almayacağım derse beklemenin zamanı yok. O sandalyeleri de gelelim. Arabaya atalım. Yukarı mahalleye devam ediyoruz. Daha incik boncukları, o takılar duruyor. Daha onlara bakmadık abi. Şunları bir halledelim ilk önce. Abi şöyle 3 tane kahverengi şişe çıktı. Ama bir tanesinin tıpası yok. Camlar da tıpa, tıpaları da cam. <laughs> Söyleyemedik tabi her zamanki gibi. Ama birinin tıpası yok. Keşke olsaydı. O kadar aradım baktım ama bulamadım. Olsun. Güzel ürünler.
Abi iki adet orijinal Nike çıktı. Erkek 44 numara. Keşke 42 olaydı. Bayan da şurada yazıyor. 37,5 numara. Bayanlar sağlam ikisi de. Tabi şuralarında illaki atmalar var. Ama altlarında bir yırtık, bir kırılma yok. Erkeğin <laughs> 42 olmasını isterdim. Abi yorulduk. <laughs> Daha kafada lambamız duruyor. Ama biz işi bıraktık. Çünkü hem yorgunluk hem saat bayağı 12.30 falan oldu. Dediğimiz gibi en sona takıları bırakacaktık. <laughs> Yorgunluktan artık konuşamıyoruz. Şimdi hep beraber bir gelin takılara bakalım. Ardından veda ederiz tabii ki videoya. İki kutu da burada. Şunları şöyle karıştırırsak burada ipli daha doğru, daha çoğunlukla ürünler var. Aralarında bir şey var mıdır diye şöyle bir bakalım. Ya büyük bir ihtimal ben şimdi şu bir şeye benziyor. Ha, kaliteli de bir damga mühür göremiyorum ama altın olma şansı var. Şu alt tarafı kırık mı? Kırık altında da bir şey olması lazım. Çünkü şu kopçası çok iyi. Normal yani öyle 5-10 liraya satılan takılarla aynı şeyde değil. Yani şöyle göstereyim size. Bir şunun şu kopçasına bakın. Bir de bu arkadaşın. Bunda bir şeyler var ya, bunu göstereceğiz. Altın olma ihtimali biraz yüksek. Neyse dediğimiz gibi ben şunları bir karıştırayım. Çünkü burada da çok fazla. Bunları bir tek tek ayırayım. Çünkü hem telefonu tutup hem de bir elimde iş yapamıyorum. Bari kafa lambası yanıkken bunları tek tek bir ayıralım. İçinden gümüş çıkarsa, ama şundan çok umutluyum ama bunun altında bir şey daha varmış, yoksa bu kenarlar batar. Bunun altında bir parça daha bir şey varmış. Abiler açık renkteki kutuyu aldık. Şöyle göstereyim size. Bunun olasılığı yüksek. Aynı şekilde karıncacığım dur. Şöyle bir künye de çıktı. Gözler abi karanlık artık, yaş da geçti, görmüyor. Altın olasılığı bayağı yüksek. Şu parçanın. Bunu dediğim gibi bu da yüksek. Şu gümüş bir kutusu açtık sadece. Daha bu kutuyu açmadık. Ama şu iki parçanın altın olma <laughs> İnşallah altındır. Bulduk yine. Şimdi sırada şu var. Şunların ikisini ayıracağım. Yarın bir kuyumcuya götürüp bir göstereceğiz bakalım. Abi diğer kutuyu da açtık şimdi. Mavi olan şu var ya. Gümüş de altınları bunun içine koyduk. Ya bizim düşüncemize göre. Bazı yerlerini bir şey görebiliyorum ama hem karanlık hem de gözüm abi seçmiyor. Şu Atatürk heykeli, Atatürk rozetli. O çok güzel bir zincir. Diğerleri hepsi içinde. Şunlar da güzel bir zincir ama bunların üçünü de ayırdık. Çünkü bu gümüş 925'i gördük de şu iki parçayı onu yarın kuyumcuya götürüp göstereceğiz.
Keşke benim aldığımda olsaydı ya.
O iki takı kutusundan da çıkan parçalar bunlar. Hani videonun yani kutuları bulduğumuzda dedim ya, burada uğraşmayalım da akşama bırakalım. İyi ki <laughs> bıraktık ki iki parça altını yine bulabildik içinden. Çünkü hem uğraştırıyor hem de içinden yani çıkar mı çıkmaz mı belli değil. Bir parça gümüş, iki parça altın çıktı. Ama o an için hem saat erkendi. Benim bir an önce buradalığı dolaşmam, yani çöpleri gezmem gerekiyordu. Yoksa benim arkamdan ya da benim önümden başka bir çöpçü arkadaşımız geçerse oraya giremeyiz. Çünkü biz el arabasıyla dolaşıyoruz. Çünkü şu an burada bu çevrede sadece el arabasıyla yürüyerek gezen benim. Geri kalan herkes motorla, arabalarla, kamyonetlerle, onlarla dolaşıyor. Benim önümden bir sokağa girdikleri anda benim o sokağa girmem gerekiyor. Ama bu sefer hem zaman yetmiyor işte, hem gidemiyorsun ama arkasından gitsen ne olacak? Yani o senin önünden geçip gittikten sonra hiçbir şey bulamazsın. Çünkü o toparlayıp gidecek önünden. Nasip diyelim ama iki parça altımız, bir parça gümüşümüz. Gördüğünüz gibi iki tane telefonumuz. Bugün sandalyelerde dahil. O abla da şeyden YouTube'dan yazalım dedi. Dedim ki abla YouTube'dan yazma, yani ara buradayken vereyim. Yoksa sonra ben gittikten sonra yarın bana bunları getir desen getiremem. Mesafe çok uzak. Yakacağımız mazot sandalyeden şeyden daha fazla daha diyeyim size. Neyse, yorgunluktan biliyorsunuz dilim bazen sürüşüyor böyle. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. İyi geceler.